Merhaba arkadaşlar, Papatyanın Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bu çok güzel örgü modelini çalışacağız. Gördüğünüz gibi gerçekten çok şık, çok güzel, çok kibar bir model. Tam baharlık bir model olduğunu düşünüyorum. Gerçekten e, çok şık. Ben ilk defa görüyorum. Gördüğüm gibi de hemen sizlerle paylaşmak istedim. E, ben bunu Alize'nin pırıltılı şal ipiyle yaptım. Gerçekten çok hoş, çok güzel oldu. Umarım sizler de beğenirsiniz. Umarım ben de ayrıntılı bir şekilde anlatabilirim. Arkadaşlar bununla neler yapabiliriz derseniz çok güzel gelin yelekleri olur. Ee, şal olabilir. Etol şal yapabilirsiniz. Ee, şu anda aklıma gelmeyen bir sürü örgü modelini de kullanabilirsiniz. Gerçekten çok hoş, çok güzel. Ben yine arkadaşlar e, Alize'nin pırıltılı, şöyle benim en çok sevdiğim çok açık sütlü kahveden yapmak istiyorum. Ve tığımda iki numaralı tığ kullanacağım. Dediğim gibi gerçekten çok kolay bir model. E, hemen yapılabilen ve hızlı ilerleyen bir model. Hemen yapımına başlamak istiyorum. Evet. Hemen ipimizi alalım. Arkadaşlar modelimiz yedi ve katları şeklinde zincir çekeceğiz. İstediğiniz uzunluğa gelene kadar yedi yedi diye çekebilirsiniz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bu şekilde istediğiniz uzunluğa gelene kadar çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şimdi bir tane daha çekelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bu kadar yeterli olacak size göstermem için. Evet arkadaşlar, biraz daha yakınlaştıralım. Şunu da çekeyim ki odaklansın. Evet. Bakın. Burada en son çektiğim zincire tırnağımla bastırıyorum ve bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Başını iki kez doladım ve tırnağımla tuttuğum zinciri bırakıp oraya batırıp şu şekilde iki, iki ilmek çekerek üçlü trabzan yaptım. iki zincir çekiyorum. Başını iki kez doluyorum. Yine aynı yere batırıyorum.
Ve iki iki ilmek çekerek bir üçlü trabzan daha yaptım. iki zincir araya, başını iki kez doladım. Aynı yere battım. iki iki ilmek çekerek bir üçlü trabzan daha yaptım. Şu ilk baştaki zinciri saymıyorum. Bakın iki tane yuva yapmış oldum buraya. Şimdi burada bir, iki zincir çekiyorum ve bir, başını dolamıyorum tığımın. bir, iki, üç, dördüncü zincire batırıp şu şekilde sık iğne yöntemiyle buraya kapatıyorum. Modelimiz bu şekilde olacak. iki zincir, başını iki kez doluyorum ve tekrar bir, iki, üç, dördüncü zincire batırıyorum ve yine iki iki ilmek çekerek üçlü trabzan yapıyorum. Eğer kalın bir ip kullanacaksanız başını iki kez dolamanıza gerek yok. İpimiz ince olduğu için iki kez doluyoruz ki tok bir görüntü elde edelim. Tekrar aynı şekilde, pardon, araya iki zincir çekecektik. Bu şekilde iki zincirimi çektim. Tekrar başını iki kez doladım. Aynı yere batırdım. Üçlü trabzanımı yaptım. Tekrar iki zincir, başını iki kez doladım. Aynı yere battım. iki iki ilmek çekerek üçlü trabzan yaptım. Yine iki tane gözüm oldu. iki zincir. Tekrar şimdi dört zincir sayıp sabitleyeceğim. bir, iki, üç, dördüncü zincire batırıyorum ve oraya sık iğne yöntemiyle sabitliyorum. bir, iki, üç, iki zincir çekiyorum. Başını iki kez doladım. bir, iki, üç, dördüncü zincire batırıp üçlü trabzan yapıyorum. Araya iki zincir, başını iki kez doladım. Yine aynı yere batırıyorum. Trabzanlarımı hep aynı yere batırıyorum. Bir zincirin içinde bu şekilde topluyorum. iki zincir, tekrar aynı yere batırdım. iki iki ilmek çekerek bakın yine iki tane gözüm oldu. E, iki gözüm oldu değişim e, şaşırmayın diye şu şekilde ilk başta yapıldığında buralarda şaşılıyor kaç tane e, trabzan yapılacak diye. Şöyle iki göz sayarsanız bu tamamdır. Şurayı saymıyoruz. Daha sonra iki zincir çekiyorum. Tekrar bir, iki, üç, dördüncüye sabitliyorum. Tekrar bir, iki zincir. Başını iki kez doladım. bir, iki, üç, dördüncü Üçlü trabzan, araya iki zincir, başını iki kez doladım. Tekrar aynı yere batırdım. Bir üçlü trabzan daha. Bu şekilde sıra sonuna kadar bu şekilde iki zincir sayıyorum hemen. bir, iki, üç, dördüncüye batıyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Ee, şurada iki üç tane fazla çektim herhalde. O arttı, önemli değil. Onu makasla kesebiliriz. Oradan sıramız bu şekilde ilerleyecek. Burada şimdi sıramızın sonuna geldik. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. Modelimi çeviriyorum. Bakın bundan sonraki sıralarımızda şimdi ikinci sırada olduğu gibi hep gidecek modelimiz. O yüzden birinci sırayı iyice takip edin. İki kez başını doluyorum. Hemen bakın önümdeki yuvaya batıyorum ve üç trabzan yapıyorum. Araya iki zincir, tekrar başını doluyorum. Üçlü trabzan. Bakın şu ilki saymıyoruz. Bir kutucuğumuz oldu. İki zincir. Tekrar başını iki kez dolayıp bir üçlü trabzan daha yaptım. Şu ilk başlarda şunu saymıyoruz. Şöyle yine iki tane kutucuğumuz oldu. İki zincir. Bakın bu sefer yani daha sonraki sıralarda da bu sırada da artık bakın bir, iki, ikinci kutucuğa bağlayacağız. Bunlar iki zincir çektiğimiz yerler kutucuk değil. Kutucuklarımız bakın iki kutucuğumuz burada. Hep onlara bağlayacağız. Hemen birinci değil ikinciye batırıyorum. Sık iğne ile kapatıyorum. Bir, iki zincir çektim. Başına iki kez doladım. Bakın iki zincir çektiğimiz birinci değil ikinci bölüme batıyorum ve üçlü trabzan yapıyorum. İki zincir, trabzanlarımızı buraya yapıyoruz. Yine aynı şekilde iki kutucuk olana kadar. İki zincir, başına iki kez doladım. Aynı yere battım. İki kutucuğumuz oldu. Şimdi iki zincir çekiyorum ve hemen bakın şöyle göstermek istiyorum. Birinci değil, ikinci gözümüze sabitledim. Bir, iki, başını iki kez doluyorum. Bakın bu göz değil, bu göze. Üçlü trabzan, iki zincir, tekrar başını iki kere doladım.
Üçlü trabzanımı yaptım. Tekrar iki zincir, başını iki kez doladım. Tekrar iki gözüm oldu. İki zincir. Bakın nereye bağlıyoruz? Birinci değil, ikinciye bağladım. İki zincir çektim. En son artık sonuna geldik. Sonunda da son trabzanlarımı bakın. Tekrar buraya yapıyorum. Üçlü trabzan. İki zincir. Başını iki kez doladım. Yine aynı yere battım. İki zincir. Başını iki kez doladım. Aynı yere battım. İki kutucuğum oldu. İki zincir çektim. Şimdi arkadaşlar burada yine birinci değil ikinci gözüme sabitliyorum. Ve burada bu sırayı bu şekilde bitiriyorum. Bu sıram bu şekilde bitti. Şimdi burada tekrar yukarı çıkıyorum beş zincirle. iki, üç, dört, beş modelimi çeviriyorum. Başını iki kez doluyorum. Ve bakın yine buraya başlıyorum trabzanlarımı yapmaya. iki zincir. Tekrar başını doladım iki kez. iki zincir. Bakın iki kutucuğum oldu. Bu baştakini saymıyoruz. bir, iki zincir. Birinci kutucuk değil, ikinci kutucuğa batırdım, sabitledim. bir, iki zincir. Başını iki kez doluyorum. Bakın hemen yanındaki kutucuk değil, hemen karşısındaki şu kutuya trabzanlarımı yapmaya başlıyorum. iki zincir, başını iki kez doladım. Artık burayı öğrendik zaten. Ama burayı da beraber bitirelim. Artık bu şekilde ilerleyecek. Dediğim gibi gerçekten çok kolay, hemen çabuk ilerleyen ve gerçekten severek yapabileceğiniz bir model. Ee, ben e, örerken gerçekten e, severek ördüm. Bakın ikinciye bağladım. İki zincir. Yeni öğrenenler için bile ideal bir model olduğunu düşünüyorum. İlk bakışta modeli e, diyorsunuz ki ya biraz karışık gibi görünüyor, acaba çok mu zor? E, yapmaya başladıkça e, kolay olduğunu anlayacaksınız. İlk ikinci sırada hemen mantığı kavrayacaksınız. Zaten önemli olan örgüde mantığı kavramak. Mantığı kavradığınızda zaten siz örgüden değil, örgü sizden korksun. Evet, bir, ikiye bağladık.
Tekrar iki zincir. Başını iki kez doladım. Bakın son. Dediğim gibi şu e, artık tüm sıralarımız ikinci sırada nasıl ördüysek o şekilde ilerleyecek. Şu anda gördüğünüz gibi üçüncü sırayı da aynı şekilde ördüm ki e, hem siz görün hem e, aklınızda soru işareti kalmasın. Gördüğünüz gibi ikinci kutucuğumu da yaptım. Burada ne yapıyorduk? İki zincir çekiyorduk. Bakın birinci değil ikinciye. Şunu zaten şu diptekini saymıyoruz. O yüzden bir ikinciye bağlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincirle yukarı çıktım ve çevirdim. Evet arkadaşlar, <laughs> modelimiz tamamen böyle. Gerçekten e, çok güzel oluyor. Bu renkte de çok güzel oldu. E, dediğim gibi bakın yine buraya başını iki kez dolayıp buraya trabzanlarımızı yapacağız. Bir ikinciye sık iğne ile bağlayacağız. Daha sonra trabzanımızı buraya bu şekilde yine ilerlemeye devam edeceğiz. E, bu şekilde anlaşılır olduğunu düşünüyorum. Umarım anlaşılır bir şekilde anlatabilmişimdir. Umarım açıklayıcı bir video olmuştur. Umarım size yararlı bir video olmuştur. Hemen diğerini de getirmek istiyorum. Şöyle ilerlediğinizde, ilerledikçe zaten model güzelleşiyor. İlerledikçe modelimiz bu hale alıyor. İstediğiniz gibi yelekler, şallar yapabiliyorsunuz. Ee, arkadaşlar eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, beğenip paylaşmayı unutmayın. Ee, kanalıma abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Abone olduğunuzda abone ol tuşunun yanında bir zil işareti göreceksiniz. Ona da tıklarsanız benim e, yüklediğim videolardan e, haberdar olabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Beni seyrettiğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.